İkinci Dünya Savaşı'nda Alman Silahlı Kuvvetleri'nin liderlerinin giydiği o devasa pantolonları hiç fark ettin mi? Gerçekten de oldukça ilginçler mi? Almanlar modadan iyi anladıklarıyla tanınırlardı. Ama bu pantolonlar kesinlikle çok garip. Geçenlerde eski fotoğraflara bakarken bu pantolonlara dikkat ettim ve kendi kendime sordum. Neden bunları giyiyorlardı? Bu şalvar tarzı pantolonlar sadece moda mıydı yoksa giymeleri için bir sebep var mıydı? Ve bu kanalın bana alıştırdığı gibi uykusuz geçen tipik bir gecenin ardından araştırma yapınca sadece bu pantolonların inanılmaz kökenini değil, aynı zamanda amaçlarını da keşfettim. Sadece bir moda parçası değillerdi, aynı zamanda askeri bir amaçları vardı ve onları giymeye cesaret eden kişiye savaşta bir avantaj sağlıyorlardı. Hatta geniş olmalarının sebebi çizmelerinin içine sokmaları değildi. Aksine çizmelerinin dışında böyle görünüyorlardı. Ne garip değil mi? Bu videoda bu ilginç pantolonların tarihinden bahsedeceğiz. Böylece Almanların bu bol pantolonları neden giydiğini öğrenmiş olacağız. Ve ayrıca bunlarla ne elde etmeyi umuyorlardı. O yüzden rahatına bak ve Guns Club'a hoş geldin. Bu ilginç pantolonların hikayesi Almanya'nın kendisi kadar eski. Muhtemelen bu pantolonları giyen Almanların kendileri için de pek hoş değildi. Bunların kökeni Hindistan'a kadar izlenebilir. Bahsi geçen pantolonlara Jodhpurs denir. Adı Hindistan'ın batısındaki Rajasthan eyaletinde bulunan eski Marwara Prensliği'nin başkentine ithafen verilmiştir. Rajputlar Hindistan'ın savaşçı sınıfına aitti. Rajputlar savaşçı sınıfına aitti. 19. yüzyılın bir noktasında Sir Pratap Singh'in İdar'ın Marwara'sı ve Jodhpur'un naibi olduğu iyi bilinir. Elbette Jodhpur'lu olduğu için Sir Pratap Singh tutkulu bir polo oyuncusuydu. Geleneksel polo pantolonlarının tasarımından memnun değildi ve bir gün oyunun ihtiyaçlarına daha uygun bir giysi üretmek için bir arayışa çıkmaya karar verdi. Sorun görünüşte değil, daha çok çağda giysinin görünüşündeydi. Bu dönemde esnek kumaşlar yoktu. Bu yüzden biraz daha pratik bir çözüme ihtiyaç vardı. Sid, Hindistan'da erkek ve kadınların giydiği geleneksel çuridar pantolonuna referans verdi ve böylece polo oynamak için yeni bir pantolon tasarlamaya başladı. Aylarca çalıştıktan sonra Jodhpur adında mükemmel polo pantolonunu yarattı. Bu pantolon baldırdan bileğe dar kesimliydi ve at kontrolünü engellemiyordu. Bu bölgede düşmelere ve sürtünmeye karşı koruma için kumaş artırıldı. En çok sürtünen kısımlar genişletilerek binicilikteki zarar azaltıldı.
20. yüzyıl başında Hindistan'daki polo takımları bu pantolonu giyiyordu. Bu, orijinal pantolonlara kıyasla önemli bir gelişme oldu. 1897 yılında bir gün Sid'in kendisinin İngiltere'de o yıllarda düzenlenen bir anma törenine davet edildiği söylenir. O yıllarda Hindistan, İngiliz İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı. Bu yüzden Sid, kraliçenin davetine kayıtsız kalamazdı. İngiltere'de geçirdiği haftalarda birçok polo turnuvasına katıldı ve ilginç bir şekilde Sid bu turnuvaların her birinde galip geldi. Bunu Britanyalı Hintlilere karşı sahip olduğu avantaja borçluydu. Her maçta yeni polo ekipmanını kullandı ve bu ekipman Britanya kraliyet ailesi arasında büyük bir heyecan yarattı. Yanında getirdiği tek Jodhpur pantolonun bir maçta yırtıldığı söylenir. O zaman yerel bir terziye gidip kendisine yeni bir tane mi diktirdi? Terzi ona giysinin adını sormuş ve öyle mi? İngilizceyi pek iyi anlamadığı için terzi ona kökenini sordu sanıp Jodhpur demiş. Terzi bir süre sonra Sid'in fikrini çalıp pantolonları seri üretmeye başladı. Ve sadece bir yıl içinde tüm İngiliz polo takımları da yeni pantolonu benimsedi. Polo pantolonları kısa sürede İngiliz ordusu süvari birliklerince benimsendi. At sürmenin avantajları onları orduya mükemmel kılıyordu. Üstelik o dönemde askeri üniformaların da modaya uygun olması isteniyordu. Bu yüzden Jodhpur pantolonları mükemmeldi, süvarileri adeta kraliyet polo oyuncuları gibi gösteriyordu. İngiliz ordusunda olduğu için hızla imparatorluğun tüm müttefik veya uydu ülkelerine yayıldı ve Amerika Birleşik Devletleri'ye de ulaştı. Birinci Dünya Savaşı'ndan kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da ayrıca büyük sansasyon yarattılar ve süvari ile ilgili tüm rolleri ele geçirdiler. Görünüşe göre Amerikalılar, Britanya kraliyet ailesi tarafından kullanılan her şeyi şık olarak algılıyordu. Böylece en zenginler bunu her şey için kullanmaya başladı. Avlanmak, tenis oynamak, yarışlara katılmak ya da hatta günlük hayatlarında. Her sporda bunlardan biri vardı. Aslında at binmek dışında gerçek bir avantaj sağlamasa da, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kadınlar, erkeklerin yaptığı işleri yapmaya başlayınca bu pantolonları giymeye başladılar. Aynı zamanda her yerdeydiler ve güç ile zarafetin bir simgesiydiler, dönemin modasını tamamen ele geçirdiler. Almanya'ya da Jodhpur pantolonları geldi. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nda bunlar süvari birlikleri ve bazı eksantrik subaylar tarafından giyiliyordu. O dönemde iki tür askeri pantolon vardı. Reithosen yani Jodhpur tarzı pantolonlar ve Feldhausen daha düz kesimli ve işlevsel olan pantolonlardı. Ancak 1930'lu yıllarda Nasyonal Sosyalist Parti önem kazanmaya başladığında Almanya'da Sturmabteilung adlı paramiliter grup yani kahverengi gömlekliler kuruldu. Esas olarak siyasi mitinglerde güvenlik sağlıyordu. Üniformaları benzer özellikteki İtalyan siyah gömlekliler grubunun üniformalarına dayanıyordu. Mussolini'nin üst komutası Jodhpurs pantolonlarını çok severdi. Bu pantolonlar Mussolini İtalya'sının üniformalarını zarafetle öne çıkarıyordu. Kahverengi gömlekliler 33'te bu üniformayı kopyaladı. Yeni Almanya kurulduğunda tören üniformaları bu pantolonlarla yeniden düzenlendi. Alman Silahlı Kuvvetleri'nin çoğu kolu Mussolini döneminin İtalyan tasarımlarını temel alacak ve ünlü Jodhpurs pantolonlarını edinecekti. Almanlar için bu pantolonların binicilikte sağladığı belirgin avantaj pek ilgi çekici değildi. Daha çok verdikleri izlenim önemliydi. Alman üniformalarında son derece şık görünüyorlardı. Tıpkı Mussolini'nin İtalya'sındaki askeri üniformalarda olduğu gibi. Geniş kesimler onları İkinci Dünya Savaşı Almanya'sının karakteristik bir parçası yaptı. Onları orijinal halleriyle görebiliyorduk ya da geniş pantolonlu askerleri de görebiliyorduk. At binicileri gibi, fakat pantolonlarını uzun çizmelerinin içine soktuklarında aynı görünümü taklit ediyorlardı. Jodhpurs Perfak generalleri için çok belirgin kırmızı bir şeridi olan Jodhpurs pantolonu görebiliyorduk. Bu 1949'daki kuruluşundan 1990'daki dağılmasına kadar Doğu Almanya'da kullanılmaya devam etti. Bu rejimlerin çöküşüyle bu pantolonlar büyük ölçüde kayboldu. Ancak Avustralya, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri gibi geleneksel ülkelerde hala kullanılıyor. Hala aktif süvari birliklerinde kullanılmaktadır. M1 Garand'ın parmaklara zarar verebileceğini biliyor muydun? Bu videoda bu konuyu inceliyoruz. Sana kesinlikle tavsiye ederim. Bu video için çok teşekkürler ve hoşça kal.